Sizi gövdeniz çıkıyor da.
Bu taş şöyle uzun bir parçaydı. Yani bir metreden fazla bir parça taş. Otelde çalışan bir personel e, kapısının şeyine basamak yapmak için kestirmek istiyor. Mermerciye götürmüş, kestirememiş. Bana sordu. Ben de o zamana kadar hiç taş kesmemiştim çekiçle, murçla. Dedim ben deneyeyim istersen. Ama kırılırsa sorumluluğunu almıyorum. Bunu murçla kırarak kestim. Şurada izleri var. Bu kaldı bende. Birkaç gün sonra benim rahmetli babamın şeylerinden bir besmele çıktı. Bunun üzerine koydum, sanki bu o ölçüye göre kesilmiş sanki. Yazmaya da cesaretim yoktu başlangıçta. Valla dedim bu bu kadar denk gelmişse ben bunu yazacağım. İlk başladığım yazı bu oldu. O kadar denk geldi ki artık. İsteyen de çok oldu, satmamı isteyen.